Bırakacağız. Şöyle. Ağaçları, binek yerlerini
Aç bakalım ileriki yerlerinde.
Demre.
Fazla fazla yorma.
Evet. Şimdi oldu abi. Bundan başka yapacağım bir şey. Ve her evde eşek olduğu için Seydişehir'de otuz kırk tane semerci vardı. otuz tane semerci vardı. otuz. Hele hele ben aklım ereli en az yirmi semerciyi iyi biliyorum. Yaşım altmış yedi. yirmi semercinin olduğunu iyi biliyorum. Hepsini teker teker sayar desen sayabilecek durumdayım. Ama şu anda ise bu eşek şeyi kalktı. Her şey fenleşti. Oduna ihtiyaç kalmadı. Onun için ama sadece çobanların e, kullanması için e, semer yapılıyor. O da azıklarını taşımak için yapılıyor bu semerler. Ben bu mesleğe sekiz yaşında başladım. altmış yedi yaşındayım. Hele hele elli dokuz sene, altmış sene bir fiil çalıştım bunu. Ama babamla beraberdi. Bu, bu meslek benim babamdan kalan meslektir. Hatta babamdan değil, dedemden kalan meslek. Dedemden nesil olarak dedemden kalan meslektir. Gerçi ben bu semercilikten değil, daha ziyade vatandaşların işleri yapılsın düşüncesi, yani işlerini göreyim düşüncesiyle hiz-, vatandaşa hizmet gayesiyle yapıyorum. Bir semer bugün beş günde çıkar bu dediğim semer. Semeri sattığım semerin fiyatı iki yüz lira. beş günde çıkar. Ve en patlasın iki yüz elli lira. En iyi malzeme kullandığın zaman iki yüz elli lira. Yövmeye otuz kırk liraya gelir. Ama bir vakit geçsin, zaman geçsin düşüncesiyle bu mesleği devam edip bitiriyoruz. Diyeceğim bu. Şimdi benden usta, şu anda benden başka semer yapan bir usta yok Seydişehir'de. Hadi bırak sen Seydişehir'i, e, Beyşehir'de yok. Sadece bir Yalvaç'ta var. Yalvaç'taki semerlerde yapılan semerler bir hora geçmez. Hep yapılan adi malzemeden kullanmış kavak. Bizler meşeden yaparız semer ağaçlarını. Eğri olacak veya sorgun söğütten olur, taban olacak, sağlam olsun düşüncesiyle. Ama onlar e, eğri olmayan tahtayı eğerek, tahtayı hızarda eğerek yaparlar. Tahtanın damarları kesilir. Ufacık bir yükte çatada kırılır bu Yalvaç'ın semerleri. Çünkü malzeme ama ucuz. Onlar da yetmiş lira, seksen liraya tedarik edebilirsin. O da semerine göre.
Yani böyle bir semerci ustalık. Semercilik bir ustalık isteyen bir meslektir. Her adam bu ustalığı yapamaz. Çünkü eğer semeri dengeli yapmazsan hayvanın üstünde durmaz.
Yapamaz.
Hayvanın üstünde durmaz ve eşeğe de yara açar. Eşeğe de yara açar.
Ne yaptın?
Altı buçuğa aldım.
Yani bu benden sonra, bu nesilden sonra bunu yapacak olan kişi Seydişehir havalisinde dürüst bir semer ustası yok. Olamaz. Şimdi şöyle, e, bazı bir semer ustası dengeli yapmazsan eşek yara açar eşeğe. Daha önceleri bizler çok dengeli, yani semeri yara açtığı zaman tekrar getirile gelirler. O da e, yara açmasının sebebi dengeli semer olmadığından tekrar bozarsın, tekrar dengesini bulursun adık olmayacak şekilde. Veyahut kullanmıştır, kullana kullana ot içindeki kova denen ottur. Semer otu deriz. O ot yapışır. Yapışınca tozlaşma olur. Ee, sert veyahut keçe, hayvan terleyince keçe yapışır, kirlenir, hayvana yer açar. Bunları yapmaması için hayvanın rahat. Gerçi e, eskiden biz e, yılda yüz semer, elli semer yapılırdı ve bir kişi yüz semer yapardı. Şu anda veya şu anda on semer yapmaz. Veya ihtiyaç yok. Bak bu sene ben inanır mısın üç semer sattım, yaptım. O da sipariş oldu. Üç semer koca bir yılda üç semer yaptım, sattım. Yani çünkü para da kazanmıyor. Yani kazansa insan meslek, e, ustalık her ne kadar da şey olsa e, insan sev, şey yapar. Ama bununla ben daha ziyade hobi olarak yapıyorum. İnanın ki para kazanma amacı yok yani.
Burada, burada, burada para kazan.
Ve ben, ben bu iyi semer alalım gelen diyorlar, iyi semer iyi olur da yani. Bak ha dur, acele etme.
Oğlum. Hayrola ya. Ne bu ya?
Evet, işte böyle.